Herkese merhaba, bugün sütle makarna yapacağım. Tencereye üç buçuk su bardağı sütü döküyorum. Kaynayana kadar arada karıştırarak yüksek ateşte pişiriyorum. Sütüm kaynadı. Ocağı orta ateşe alıyorum. iki su bardağı makarnayı ekliyorum. bir silme çay kaşığı tuzu, bir silme çay kaşığı karabiberi, yarım tatlı kaşığı kırmızı toz biberi atıyorum. Yarım çay kaşığı da muskat rendeliyorum. Ara ara karıştırarak makarnanın sütü tamamen çekmesini bekleyeceğim. Makarna sütü tamamen çekince yüz gram rendelenmiş kaşar peyniri ekliyorum. Bakın kaşar peyniri nasıl güzel uzuyor. Bu tarifin en sevdiğim kısmı burası. Gerçekten son derece pratik ve güzel bir tarif. Makarnayı bu şekilde çok daha fazla seveceksiniz. Adeta bir fırın makarna gibi oluyor arkadaşlar. Mutlaka deneyin derim. Başka bir tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.